Efendim, sonsuz selam olsun Bayram Akkaş, değerli abim. Önceden de Velhasıl diye çıkarmış olduğu bir kitap vardı biliyorsunuz. Sen oku yavrum diyor. Dersine çalış, haylazlık yapma. Kötü yola düşüp de yanlışa sapma. Anayı, babayı unutup bizlerden kopma. Her zaman yanındayız. Sen oku yavrum. Param pulum olmasa bile sen merak etme kuzum. Baktırmam ele. Akıllı ol, bizi düşürme dile. Her zaman yanındayız. Sen oku yavrum. Haramı helali iyi bilesin. Düşmanını dostunu iyi seçesin. Sen bizim gururumuz, evimizde neşesin. Her zaman yanındayız. Sen oku yavrum. Oralarda boynu bükük bırakmam seni. Sen yeter ki ahlaklı, çalışkan ol, mutlu et beni. Unutma kardeşlerini ve de anneni. Her zaman yanındayız. Sen oku yavrum. Annenle beni al kuzum gözüne. Ahlaklı ol. Hiç bakma el alem sözüne. İlim öğrenmektir dünyada en büyük hazine. Her zaman yanındayız. Sen oku yavrum diyor. Sonsuz selam olsun Bayram Akkaş, Cendere, özellikle Kan Çiçekleri kitabımızda daha önceden bildiğiniz üzere bir Velhasıl diye kitabı çıkmıştı. O kitabı ile ilişkinde ilk eserdi efendim. Özellikle onu bahsetmiş olalım. Ardından tabii ki de kendi antolojimize katılım gerçekleştirdi. Buradan kendisine ve ailesine sonsuz selamlarımızı gönderiyoruz.